Ya sizin ben yapacağınız yolun mühendisinin asfaltını döken işçinin... Dur tamam, çok ufak aksilikler yaşanıyor. Geç geç abicim, nerede o? Nerede o la? Geç la, bekleme la. Valla üstüne çıkartırım Ford Transit'i şimdi. Bir anda valla neye uğradığını şaşırırsın ha. Allah! Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Ford Transit aracımız aylar sonra garajından çıktı ve sizin bayram hediyelerinizi taşıyor arkadaşlar. Bu kasanın içinde PlayStation beş, PlayStation dört, PlayStation üç, PlayStation iki, Atari, ne isterseniz var arkadaşlar. Hayalinizi kurduğun, hayalini kurduğunuz her şey var ama hediyeleriniz maalesef bu yollardan gelecek. Umarım başına bir şey gelmez yani. Ben biraz düşük ihtimal görüyorum başına bir şey gelmemesini. Ama inşallah her şey istediğiniz gibi olur ve hediyeleriniz size ulaşır arkadaşlar. Şimdiden süper bir video olacağını isterim arkadaşlar. Çat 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 beğenileri yapıştırdı. Kanalı takip etti. Abone oldu. Bildirimleri açtı. Her şeyi yaptı. Haydi bismillah. Sizin hediyeler yola çıktı arkadaşlar. E inşallah bu videonun sonunda şey demem. Arkadaşlar hani sizin hediyeler vardı ya, o artık yok demem. Umarım tek temennimiz, yol birazcık açık gözüküyor ve umarım böyle e, açık bir şekilde ilerler. Bugün bayramın üçüncü günü. Siz bu videoyu büyük ihtimal bayramdan sonra izleyeceksiniz. Ama geç olsun güç olmasın demişler değil mi arkadaşlar? Öyle demişler yani. Yapacak bir şey yok artık, kimine PlayStation beş çıkar, kimine Atari çıkar. Atari çıkanlar bize sövmesin lütfen. Yani ne, ne zor şartlarda size hediye getirdiğimizi görün abi. Allah ne verse rampaya tırmanmaya başladım. Bu arada Ford Transit zaten kendi yükünü zor çekiyordu arkadaşlar. Arkaya bir tane de karavan ekledik. Şu anda rampayı neredeyse çekmeyecek bak. Oha bu ne lan? Oğlum Ford Transit'te de rampa çıkamazsak bu arada var ya rezil oluruz ha. Harbiden chat bu sefer benimle dalga geçer yani. Allah dayıcım affedersin. Evet arkadaşlar, arkadaki PlayStation beşlerden bir tanesi galiba hasar aldı. Ufak aksilikler yaşandı. Yani daha dorsede neler olduğunu siz tahmin edin arkadaşlar. İstemiş olduğunuz hediyeleri yine yorumlarda belirtin. Belki bir posta daha hediye taşıyabilirim size. Allah ne verdiyse ölüm yollarına yine düştük abi. Bu arada biraz da hızlı geliyorum. Bakın rampa aşağı seksen kilometre hıza falan ulaşıyorum ama rampa yukarı zorlanıyor. Bu ne lan? Ağaç yola gelmiş. Allah! Allah tamam tamam, sıkıntı yok. Arabada bu arada mazot da çok az ya. Mazot da çok az arkadaşlar. Yani size hediyeler ulaşmasın diye tüm olumsuzluklar gerçekten üst üste gelmiş. Ama ben halledebileceğime inanıyorum. Arkamda trafik oldu. Baksanıza çekmiyor. Birinci vitese düştüm. Abi Ford Transit'te çekmiyor demek de gerçekten ayıp olur ama cidden çekmiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Kendi gözünüzle görüyorsunuz. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Size orman yollarından, dağ yollarından hediye taşıyorum. Allah. Freni de fazla boşlamıyorum çünkü lastikleri kilitliyor. Arabanın sesinden de anlıyorsunuzdur zaten. Frene ayağımı koyduğum an bak lastikler kilitleniyor abi. Gördünüz mü? O yüzden fazla sert fren de yapamıyorum ama yine de basıyorum abi rampa aşağı sizin için arkadaşlar. Zaten geç kaldık. Aman etinden korkanın kemiğini demişler arkadaşlar. Haydi bismillah yapıştırdım, gidiyorum bakalım başımıza neler gelecek. Oo burada ne olmuş abi? Ufak bir aksilik yaşanmış. Ben şu has turizmin yanından şöyle bir geçeyim. Aa orada da bir araba kalmışlar. Dur kardeşim geçme. Bir saniye arkadaşlar. Halle Lan dur Renault'cu abim, ben halledeceğim işte. İki saniye dur. Ne olacak şimdi? Ne olacak şimdi bak. Oğlum benim araba yerinden kalkmıyor lan. Ha gayret.
Ben şunu bir aşağı atmaya çalışsam şuradan nasıl olur? Vallahi çok güzel olur. Kardeşim kendine iyi bak. Benim için sakın üzülmüyorsun. Buralar bana emanet. Anam ben de dorseyi taktım, geçemedim bu arada. Renault'cu abi senin de yolunu açtık. Gözünü seveyim yani. Bir zahmet sen de bana bir yol ver be. Ayıptır be. Ayıptır ya. Sen de bir zahmet bana yol ver abicim. Tamam al öne, al öne, aç benim önümü. Evet arkadaşlar, arkadaki Renault'cuyla ufak tefek sürtüşmeler, dövüşmeler, sopalaşmalar sonucunda en sonunda yola devam ediyorum. Ufak problemler yaşandı. Size o sahneleri kesinlikle izletmek istemedim. Çünkü bana bir sağdan vurdular, bir soldan vurdular arkadaşlar. Canımı zor kurtardım. Hayırlısıyla yeniden yollardayız. Hay maşallah, palmiye ağaçlarına baksanız abi. Sanarsınız San Francisco'da şey taşıyoruz, hediye taşıyoruz ama burası İzmir'in Mıdıgome Dağları arkada. Allah, bir saniye. Viraj gelmiş. Virajı fark etmesem sizin PlayStation beşler şu anda aşağıda evlerin çatılarına uçuyordu. Allah, anam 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 anam. Basla basla kardeş basla. Buraya çıkmaz bu arada bu Ford. Yavaşlarsa çıkmaz, ben size söyleyeyim. Bu arada çok savuruyor ya. Şey, arkadaki karavan araçtan bağımsız olduğu için aşırı derecede sallıyor ön taraf. Yani birinci kasa direkt araçla birleşik, o çok sallanmıyor da karavan arkada sallanmaya başladığı an benim çekiciyi de etkiliyor yani. Ya kardeşim siz ne yapıyorsunuz? Siz nasıl bir araba kullanıyorsunuz ben anlamıyorum. Tamam kurtardım. Kurtardım bu rampaya ama yavaş girdik işte. Bak bunların yüzüne kalırsam bunların yüzüne, benim suçum yok. Bu araba bu rampada kalırsa arkadakilerin yüzüne. Zaten kalmasa şaşardım abi. Debriyaj tokatlasam ne olur sizce? Aha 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 oğlum ama bu nasıl bir rampa arkadaşlar ya? Ford Transit'te de rampada kalmazsın ya. Debriyaj tokatladıkça birazcık atıyor kendisini öne doğru ama arkadaşlar sizin hediyeler vardı ya. Tamam dur, kurmayacağım o cümleyi, galiba çıkacağız. Ama ilerisi daha da dik ya. Hadi be Ford'um be, hadi be, güvendik sana be. Güvendik, bu yolları seni çıkardık ya. Ay kaydı kaydı kaydı, tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Abi arabanın canı çıktı. Aa, yok olmadı olmadı abi, olmadı, dur dur bir saniye bir saniye bir saniye, halledeceğim halledeceğim. Lan oğlum kayma oraya doğru ya Ford. Ya vallahi senin belanı vermesin Ford ya. Oraya doğru kayıyor. Bir dakika, koltuğum kaydı, çok sinirlendim şu an. Heh. Aa, evet arkadaşlar hiç istenmeyen pozisyonlar yaşanıyor şu an. Heh, tamam. La buraya doğru gel la. Ne varmış orada la, sürekli oraya kayıyor. Tamam. Bir kez daha bir kez daha yap aynı hareket hadi. Yok abi oraya getiriyor kafayı, ben anlamadım. Kafayı buraya çekmiyor ya. Tamam tamam evet abi, en, en kötü arka karavanı mı iptal etsek ya? Ay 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 tamam arkadaşlar, ufak bir aksilik. Ben kendimi yukarıya çekiciyle aldırıyorum, oradan devam ediyoruz. Oh evet arkadaşlar, çekiciye birazcık fazla para bayıldım. Beni buraya kadar çıkarttı, ödemelerini yaptım, gönderdim. Gerçekten çok sıkıntılı yollar, bakın sizin hediyeler size ulaşsın diye gerçekten neler yapıyorum ya. Şu düştüm Allah pozisyonlara bakın. Türk şoförü o rampada nasıl kaldı arkadaşlar ya? Nasıl yaşandı bunlar, nasıl yollar ya Rabbi? Sen bizi nerelere koydun ya Rabbi? Bunlar nasıl yollar? Tamam arkadaşlar az kaldı, merak etmeyin. Güzel günler yakın, meşaleleri yakın. Çok az kaldı ama arabada mazot kalmadı işte. Bizim ileriden bir yerden bir de mazot almamız lazım. İnşallah benzinlik falan vardır abi. Umuyorum ki tek temennim ileride bir benzinlik olması. Ha gayret, ha gayret Ford'um, ha gayret. Ikına ıkına yola gidiyoruz. Şu has turizme bir vurayım mı arkadaşlar? Bu niye, niye her virajda bir has turizm kalmış anlamadım. Lan ona vurayım derken kendim gittim. Gö yani o anlattığım şeyi anladınız değil mi? Dorse bağımsız kaydığı için Evet arkadaşlar, has turizmi şuradan bir gönderebilirsek daha da aynen aynen kardeşim aynen. Hemşeri hemşeri gurbette itelermiş kardeşim. Kendine iyi bak. Has turizmi de gönderdik arkadaşlar. Gerçekten yara yara gidiyorum ama önümüzde bir rampa var. Yani buraya çıkmazsa büyük ihtimalle işimiz çok zor abi. Şöyle bir ikiye de çektim. Hadi be Ford'um, beni üzme. Şu rampayı çık hadi. Bu kadar adam senin bu rampayı çıkmanı bekliyor be. Bire de çektim abi. Yok ya, yok abi yok. Bu arabayla bu yola gidilmesi çok zor abi. Biz buraya başka araba tercih edecektik. Arkadaşlar sizce Ford Transit'ten başka hangi araç olsaydı bu yükü bu rampadan çıkartırdı? Bir yorumlarda belirtin, tamam mı? Yani ben yine çabalayacağım ama vallahi sıcaktan ter köpük içinde kaldım burada. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Alıyor, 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 alıyor. Tamam, bir şey kalmadı, bir şey kalmadı. Çok yakınız rampaya. Bur burada pes etmeyeceğiz. Burada çekiciye para yedirmeyeceğiz lütfen. Lütfen burada çekiciye para yedirmeyeceğiz. Zaten cebimizden gidiyor arkadaşlar sizin bu hediyeler. Mazotuydu, hediyelerin parasıydı, o suydu, bu suydu. Bir de çekici masrafı bindi. Gerçekten benim için mükemmel bir bayram oluyor. Hadi oğlum, hadi oğlum. Gidiyor, gidiyor. Yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. De haydi be, haydi be Ford be. Vallahi yazıklar olsun. Sana güvendik aldık, seni soktuk bu yollara ya. Sana güvendik, seni bu yollara soktuk ya. Vallahi sıcakladım ya. Baksana, debriyaj tokatlamazsam tamamen kalıyor. Kardeşim çekil oradan. Vallahi oraya kadar gelip senin yüzüne çıkamazsam sana yapacaklarımı düşün ya. Vallahi burada araba rampaya tırmanmaya çalışıyor. Sen ön tarafına gelip duruyorsun. Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi böyle bir şey var mı ya? Bak Ozan Tufan'a bağladım şimdi bak. Bak Ozan Tufan'a bağladım yani. Ama çıktım arkadaşlar, çıktım. Ha gayret, ha gayret. Vallahi terledim. Gerçek anlamda terledim. Alnımdan su geldi ya. Tamam, başardık, başardık arkadaşlar. Başardık, merak etmeyin. Sizin hediyeler hala daha yolda. Hala daha yolda. Navigasyonsuz gidiyoruz. Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda. Hadi eyvallah. Anam. Anam ay maşallah hızlandı. Tamam, kaybettiğimiz süreyi geri kazanacağız arka. Anam tamam, böyle kazanmayacağız tabii ki. Oğlum bu nasıl bir yol? Arabanın önü kalktı lan. Abi bu ne Allah aşkına? Bu nasıl bir pozisyon? Bu nasıl bir pozisyon? Burayı ben nasıl ineyim bu arabayla? Bir saniye. Ben buraya nasıl ineyim bu arabayla? Arabanın kafası önü kalktı abi. Ya sizin ben yapacağınız yolun mühendisinin, asfaltını döken işçinin ee, dur. Tamam. Çok ufak aksilikler yaşanıyor. Geç, geç abicim, nerede o? Nerede la? Geç la, bekleme la. Valla üstüne çıkartırım Ford Transit'i şimdi. Bir anda valla neye uğradığını şaşırırsın ha. Allah! Evet arkadaşlar. Evet fren, fren, fren arkadaşlar, fren. Frene, frene bas lan. Frene bas. Eh, şey tamam. Sıkıntı yok. Hala sıkıntı yok arkadaşlar. Nereye indik lan biz? Oğlum sonsuz neresi burası? Evet, evet sonsuzluğa gidiyor. Araba sonsuzluğa gidiyor arkadaşlar. Geçmiş olsun sizin hediyeler. Maalesef. Evet.
Geçmiş olsun arkadaşlar. Artı hediyeler bir dahaki bayrama. Bir geçmiş olsun, bir beğeni. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorumlarda istemiş olduğunuz araçları belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.